Buyurun Sayın Gergerlioğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, az sonra tüm kamuoyu duyacak. Soykırım önerisi burada konuşulacak ve oylama yapılacak. AK Parti, MHP oylarıyla reddedilecek. Yıllardır burada konuşuyoruz. Böyle önergeler geliyor. Doğu Türkistan'daki Uygur Türklerin halini konuşalım deniliyor. AK Parti, MHP oylarıyla reddediliyor. Niye reddediliyor? Çünkü gayet duygusal ilişkiler var. Avrupa Birliği'nden, demokrasiden, hukuktan uzaklaşan Türkiye iktidarı Çin'e yaklaştı ve Çin'i kırmamaya, üzmemeye çalışıyor. 5 Temmuz 2009'da en son Sayın Erdoğan Urumçi katliamına soykırım demişti. Sonra sesi kesildi, sustu. Sayın Erdoğan, MHP de sustu. Hiçbir şey demiyor. Bakın kaç yıldır ittifaklar, kankiler, ortaklar çıtları çıkmıyor. Neden? Bakın ben delillerle konuşuyorum. 5 yıla yaklaşıyor. Temmuz 2019'da Sayın Erdoğan gitti Çin'e, bir anlaşma yapıldı. Türkiye yetkilileri iddia edildiği gibi bakın 5 milyona yakın Uygur Türk'ü kamplarda dini, etnik, siyasi bir soykırım uygulanıyor. Bu çok net. Hayır dedi Çin iktidarı, biz öyle bir şey yapmıyoruz. O halde bir anlaşma yapıldı. Türkiye iktidarından yetkililer Çin'e giderek toplama kamplarını inceleyecekti. 4,5 yıldır neredesiniz Sayın Erkan Akçay? Sayın AK Partililer, buradan konuşmayı biliyorsunuz. 5 yıla yaklaşmış, 5 yıla yaklaşmış, burada hiçbir yetkili gitmiyor. Ben sordum Dışişleri Bakanı'na bundan 3,5 yıl önce bütçe görüşmelerinde, ya efendim işte Covid nedeniyle gidemiyoruz ya. Ya Covid de bitti. AK Partililer, MHP'liler, Covid de bitti. Hadi gidin şu toplama kamplarındaki korkunç zulmü bir görün. Ya Uygur Türk'ü ailenin evine Çinli erkekler yollanıyor, orada kalıyor, biliyor musunuz? Buna susuyorsunuz. Toplu tutuklamalar yapılıyor, toplu kürtajlar yapılıyor. Çocuklar toplu bir şekilde bir yerde tutuluyor. Entelektüellerin sesi kesiliyor. Büyük bir zorbalık var. Susuyorsunuz. Neden? Çünkü demokrasiden uzaklaştınız ve paraya ihtiyacınız var. Bundan dolayı susuyorsunuz. Bilmiyor muyuz bunları? Çok açık gerçekler ortada. Hamasete gelince 1500'sünüz. Maşallah hiçbir şeyi bırakmıyorsunuz. İşin gerçeklerini görmeye gelince AK Parti'de MHP tıs. Ses yok. Hiçbir şey yok. Biz burada delillerle, belgelerle konuşuyoruz kaç yıldır. Bize cevap veremezler. Çünkü biz olayı takip ediyoruz.
Tamamlayın Sayın Gergerli.
ABD, İngiltere, Fransa, Kanada, Hollanda meclisleri soykırım olduğunu ilan etti, kabul etti. Siz neredesiniz? Hani hamaseti hiçbir tarafta bırakmıyorsunuz. Hadi buyurun gelin bakalım. Müthiş bir dini soykırım var. İnsanlar Ramazan'da oruç tutamıyor. Toplama kamplarında namaz kılamıyor. Yine camiler yıkılıyor. Bakın, ifade özgürlüğü, medya özgürlüğü, dernek özgürlüğü, seyahat özgürlüğü yok. İzinle seyahat edebiliyorsun. Ya tam bir soykırım var ya. Tam bir soykırım var. Ben bunları defalarca beyan ettiğim için Çin Büyükelçiliği yetkilileri beni iki kez ziyaret etti. Mecliste çok andınız, size izahat yapalım dedi. Kendilerine sordum. Dünya raporlarını gösterdim. Buyurun dedim, konuşun. Konuşamadılar. Cevap veremediler. Çünkü olayı takip ediyoruz biz. MHP'liler burada bol bol hamaset yapsın. Bol bol konuşsunlar. Takipten haberleri yok. Neler oluyor, neler bitiyor, raporlar neler söylüyor.
Buyurun Sayın Akçay.
Tabii bu grup önerisi verildiğinde konuşmacının bu kişinin olacağını da neler söyleyeceğini de yani %100 öngördüğüm için yani böyle cevap mahiyetinde konuşmak da istemiyorum ama tutanaklara geçmesi bakımından da tekraren ifade etmekte fayda görüyorum. Sadece benim grup başkan vekili olarak Doğu Türkistan'da yaşananlarla ilgili dile getirdiğim hususlar neredeyse kitap hacminde olur. Sayın Genel Başkanımızın bu konudaki açıklamaları, politikalarımız zaten bilinen bir husustur ve ayrıca 2001 yılında Doğu Türkistan'a, Çin'e ve Doğu Türkistan'a ziyaret eden, Kaşgar'da günlerce Doğu Türkistan'da ziyaretler yürüten, o zaman Başbakan Yardımcısı olan
Buyurun Sayın Akçay.
Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli. Genel Başkanımız Sayın Devlet Bahçeli'nin Doğu Türkistan'a resmi ziyareti Türkiye tarihinin ilk Doğu Türkistan resmi ziyaretidir. Önce bunun bilinmesi gerekir. Ve bizler de Doğu Türkistan'da ziyaretlerde bulunduk. Ama bu Gergerlioğlu konuşacak diye gündeme getirecek değiliz. Kendisi de 3 dakikalık konuşmasında bunu bir istismar vasıtası polemik konusu yapmak için, manivela olarak kullanmak için konuşmuştur. Yoksa Doğu Türkistan davasıyla ne alakası olacak bu kişinin? Teşekkür ediyorum.
Bu iktidar toplama kamplarına gitmedi. Bunun cevabı...
Öneri üzerine Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına söz talebi Kocaeli Milletvekili Harun Özgür Yıldızlı'ya aittir. Buyurun Sayın Yıldızlı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Doğu Türkistan'da yaşanan insanlık dışı uygulamalar hakkında konuşacağım. Bundan önce Irak uyruklu öğrenci tarafından katledilen kıymetli öğretmenimiz İbrahim Oktugan'ı rahmetle anıyorum. Biliyorsunuz yarın öğretmenlerimiz bu acı olayla ilgili iş bırakma eyleminde bulunacaklar. Bizler de bunları destekliyoruz. Sendika haklarını kullanamayan özel okul öğretmenleri bu iş bırakma eylemine katılamayacaklar. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Çin devletinin Doğu Türkistan'da her geçen gün şiddetini arttırarak gerçekleştirdiği etnik, dini ve kültürel soykırım dünya tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir zulme işaret etmektedir. Doğu Türkistan halkı tüm dünyanın gözleri önünde sistematik olarak yok edilmektedir. Tıpkı Gazze'de, Filistin'de olduğu gibi. Ne yazık ki dünya devletleri Çin'i karşılarına almaktansa Doğu Türkistan'da yaşanan soykırıma seyirci kalmayı tercih ediyorlar. Birleşmiş Milletler'e göre Çin'de sözde eğitim kampı olarak lanse ettiği eziyet ve toplama kamplarında 1 milyonu aşkın Doğu Türkistanlı soydaşımız esir tutuluyor. Doğu Türkistan'da tutuklanan, kaybolan ve işkence gören insan sayısı her geçen gün artmaktadır. Kırım Haber Ajansı'nın verilerine göre Uygur Türklerinin organları Arap devletlerine helal organ adı altında satılıyor. Uygur İnsan Hakları Projesi'nin yayınladığı rapora göre Uygur Türk'ü kadınlar Han Çinlisi erkeklerle evliliğe zorlanıyor. Şantaj ve tehditlere maruz kalıyor. Maalesef bugün Arap devletleri de Çin'in işgal ve soykırım politikasına destek oluyor. Çin'in davetiyle Doğu Türkistan'ı ziyaret eden Arap Birliği heyeti orada yaşandığı iddia edilen soykırım ve dini zulüm uygulamalarını reddeden bir açıklama yayınlamaktan da hiç çekinmiyor. Bizim için Doğu Türkistan'da yaşanan soykırımda, Gazze'de yaşanan soykırımda aynı
Tamamlayın Sayın Yıldızlı.
Türkiye Cumhuriyeti bölgedeki Türk devletlerine öncülük ederek yaşanan zulümleri sona erdirmek için çalışma yapmalıdır. Gazze'de yaşananları da Doğu Türkistan'da yaşananları da soykırım olarak kabul etmekten çekinmemeliyiz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hiç kimseye veremeyecek bir hesabı yoktur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta barış, dünyada barış sözünü ilke edinmiş bağımsız ve cesur bir devlettir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Öneri üzerine Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına söz talebi Şanlıurfa Milletvekili Abdülkadir Emin Önen'e aittir. Buyurun Sayın Önen.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Saadet Partisi'nin grup önerisi hakkında söz almış bulunmaktayım. Genel kurulu saygıyla selamlarım. Biz Türkiye olarak Uygur Türk'ü soydaşlarımızın, dindaşlarımızın, dillerinin, kimliklerinin, tarihi miraslarının, insan hakları ve uluslararası hukuka uygun bir şekilde dünyanın her yerinde korunması gerektiğini düşünüyoruz ve bunu her platformda dile getiriyoruz. Türkiye'nin arzusunu Uygur Türklerinin Çin'de refah ve huzur içinde yaşamaları olduğu bu bağlamda özellikle vurgulanmakta, hassasiyet ve beklentilerimizi Çin tarafına farklı düzeylerde ve üst düzeylerde her vesileyle ifade etmekteyiz. En son örneklerden bir tanesini size vereyim. Çin Dışişleri Bakanı geçtiğimiz yıl Türkiye'ye gelmişti ve en üst düzeyde gerek Sayın Cumhurbaşkanımız kabul etti, gerekse Sayın Dışişleri Bakanımızla birlikteki görüşmelerinde yine bu hassasiyet dile getirildi. Aynı şekilde Sayın Cumhurbaşkanımız Birleşmiş Milletler'in geçtiğimiz yıl 78. Genel Kurulu'nda da bu konunun altını çizdi ve bu konunun uluslararası platformlarda her zaman takipçisi olacağının altını bir kez daha çizdi ve vurguladı. Konuyla ilgili tutumumuz gerek Çin'in ikili temaslarında, gerekse Birleşmiş Milletler'de, gerekse İslam İşbirliği Teşkilatı'nda ve her türlü uluslararası platformda bu konuyu güçlü bir şekilde dile getiriyor, takipçisi oluyoruz. Aynı şekilde sadece Birleşmiş Milletler'in Genel Kurulu'nda değil, aynı zamanda İnsan Hakları Komitesi'nde de bu konunun takipçisi ve her zaman üst düzeyde dile getiricisi, savunucusu olduk. Etnik, kültürel ve dini bağlarımızdan bulunduğu Uygur Türklerinin temel hak ve özgürlüklerinin korunması ve Çin Halk Cumhuriyeti'nde refah ve huzur içinde yaşamaları Çin ile ilişkilerimizin başlıca gündem maddelerinden birisidir.
Konu hakkındaki gelişmeleri yakından takip ediyoruz ve Çin makamlarıyla konuşuyor, yakın temas içerisinde bulunuyoruz. İki ülke arasındaki oluşturulan güvenlik mekanizmaları da sadece bu konuya müşahhas oluşturulan mekanizmalarda her birisini yapıyoruz. Size de söyleyeyim, size de cevap vereyim, size de cevap vereyim. Siz nereden biliyorsunuz oraya bizim diplomatlarımızın, elçilerimizin, görevlilerimizin gitmediğini? Gidiyorlar. Bizzat bu işin içinde olan birisi olarak, bu konularda emeği olan birisi olarak oraya her zaman diplomatlarımız da gidiyor ama bunları her zaman kayıtlarını kamuoyuyla paylaşacak durumda değiliz. Siz kendi bildiğinizi söyleyin. Resmi olarak gidiyoruz. Niye resmi olarak gitmeyelim? Her birisi dışişlerimizin kayıtlarında mevcuttur. Hiç kendinizi yormayın.
Sayın milletvekili lütfen genel kurula hitap edin.
Hiç kendinizi yormayın. Hiç kendinizi yormayın.
Karşılıklı. Sayın Gergerlioğlu lütfen.
Biz bu konuyu her zaman, her zaman her platformda getiriyoruz. Çinli muhataplarımızın da suratlarına karşı bunları söylüyoruz. Uygur Türklerinin temel hak ve özgürlüklerini
Buyurun.
bu konuda az önce söylediniz. Başta Amerika Birleşik Devletleri olmak üzere bazı batılı devletlerin de bu konuda işte soykırımı tanıdı söylediniz meclislerinde. Peki ben soruyorum, onların, Müslümanların herhangi bir şekilde eksikleri, ihtiyaçları noktasında harekete geçtiğinizi gördünüz mü? Ya da Türklerin ya da herhangi bir soydaşımızın ya da dünyanın her yerinde herhangi bir yerinde zulüm gören insanlara karşı Amerika'nın ya da diğer paydaşlarının bu konuda harekete geçtiğini gördünüz mü? Neden bu konuda geçtiklerini anlayın lütfen. Anlayın ve biz bunun gereğini birinci elden yapıyoruz. Yani arkadaşlar siz bu konunun, biz bunun hamasetini yapmıyoruz. Bakın biz bu konunun, bakın bu konuda biz de hassasız.
Sayın milletvekili lütfen genel kurula hitap edin. Karşılıklı konuşmayın.
Saadet Partisi'nin grubunun hassasiyetini paylaşıyoruz. Aramızda ne fark var biliyor musunuz? Biz bu konunun siz demagojisini yapıyorsunuz, biz gereğini yapıyoruz. Biz gereğini yapmaya devam edeceğiz. Biz devletiz. Devlet ciddiyeti için
Selamlayın lütfen.
gereğini yapıyor. Hiç merak etmeyin. Devletimiz de gereğini yapıyor, hükümetimiz de gereğini yapıyor. Bu konudaki hassasiyetimizi herkes biliyor ve biz bu konudaki hassasiyetleri her platformda yapıyoruz. Ayrıca haber alınamayan vatandaşlarla alakalı Sayın Grup Başkan Vekili de bazı konuları dile getirdi. Biz orada yaşayanların da, orada yaşayan vatandaşların da, soydaşların da onların huzuru ve refah... Sayın Başkan lütfen. Bir ilk önce dinlemeyi öğren. İlk önce bir dinlemeyi öğren.
Sayın Gergerlioğlu lütfen.
Biz bu konuda o kadar hassasız ki bunların hepsi kamuoyuyla paylaşılacak bilgiler değildir. Biz oradaki soydaşlarımızın refahı ve onların Türkiye'de yaşayan akrabalarının refahı ve huzuru içinde bazı konuları gereğini en ince ayrıntısına kadar takip ediyor ve gereklerini yerine getiriyoruz. Siz bunlarda haberiniz yok. Aslında haberiniz var da haberiniz olmamış gibi davranıyorsunuz.
Sayın milletvekili lütfen genel kurula hitap edin.
Tekrardan biz bu konuda ne yaptığımızı çok iyi biliyoruz ve bu konuda soydaşlarımızın yanında olduğumuzu
Buyurun Sayın Özdağ.
Sayın Başkanım, bir grup önerisi verdik, araştırma önergesi. Bununla ilgili olarak ufak tefek çatışmalar, tartışmalar oldu. Sayın Büyükelçi ve milletvekili arkadaşımız orayla ilgili hassasiyetlerini söyledi. O zaman şöyle yapalım. Gelin Dışişleri Komisyonu'nda bulunan, daha önceden kararlaştırdıkları, İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'nda kararlaştırıp da 3 yıldır buraya parlamento olarak karar almıştınız. Parlamentodan insanlar gönderecektiniz. Milletvekilleri gelecekti. Niçin gitmediğini izah etmeleri gerekiyor. Biz şunu istiyoruz, biz şunu istiyoruz. Grup olarak diyoruz ki, Saadet Gelecek grubu olarak, gelin buradan milletvekillerinden 15 partiden birer kişiyi belirleyelim ve Doğu Türkistan'a gönderelim istiyoruz. Bundan kaçınmanıza gerek yok ki. Ve orada diyelim ki burada insan hakları ihlalleri var mı? Burada dinle ilgili, dille ilgili asimilasyonlar var mı? Bunları araştıralım. Yoksa eğer Çin'den özür dileyelim.
Buyurun Sayın Özdağ.
Batı dünyası diyorsunuz ki bu konuda Türk dünyası ile ilgili, İslam dünyası ile ilgili, insan hakları ile ilgili ilgilenmez, menfaatleriyle ilgilenir. Tamam, onu da çürütelim. Dönelim diyelim ki Batı dünyasına, Çin'e gittik. Milletvekilleri olarak, aynı zamanda aktivistler olarak, aynı zamanda gazeteciler olarak gittik. İnceledik, yokmuş. Batı dünyası siz bunu istismar ediyorsunuz. Burada Çin kendi vatandaşlarına nasıl davranıyorsa azınlıklara da veyahut da burada bulunan diğer etnisitelere böyle davranıyor diyelim, kapatalım konuyu. Ama Çin kapılarını açmıyor arkadaşlar. Sizin büyükelçilik yapmış olmanız Çin'i aklamaya yetmez. O nedenle Çin'in büyükelçisi burada gelmiş, Sayın Gergerlioğlu'nu ziyaret etmiş. Niye beni ziyaret etmiyor? Beni de ziyaret etsin. Ben de bu konuyla ilgili yaklaşık 15 senedir ilgileniyorum. AK Parti'de milletvekiliyken ilgilendim. Sayın Başbakan Ahmet Davutoğlu ile ilgili oradan insanları Türkiye'ye getirirken ilgilendim. Gerek başka ülkelerden buraya taşırken, gerek başka konularda da ilgilendim. Başka milletvekili...
Tamamlayın Sayın Özdağ.
Burada bazılarını getirmiyorsunuz dediği zaman da bizim Milli İstihbarat Teşkilatımız onlar aynı zamanda Çin istihbaratıyla çalışıyorlar diyerek onları da ikna etmiştim. Bu konunun içerisindeyim. O nedenle diyoruz ki biz gelin Çin kapılarını aç. Batı dünyasının aktivistleri de, gazetecileri de, siyasetçileri de gidelim görelim. Hem Batı dünyasının iddialarını çürütelim. Eğer böyle bir iddia varsa, çürütülecek iddia varsa, değilse de Çin özür dilesin. Kendi vatandaşlarına nasıl davranıyorsa öyle davransın. İnsan Hakları İnceleme Komisyonu. Gazze'ye de gönderecektiniz, göndermediniz. Hadi Gazze'de savaş var diyelim, gönderemiyorsunuz. Çin'de savaş mı var? Gönderelim gelin. Karar alın bununla ilgili Dışişleri Komisyonu. Karar almışsın. Yapamayacaklarınızın kararını almayın. İnsan Hakları İnceleme Komisyonu. Lütfen karar alıyorsunuz. Aldığınız kararları uygulayın. Çin'e mutlaka bir heyet gönderin. İnsan hakları ihlalleri var. İsim isim biliyoruz. Bu insanlar nerede? Ben bununla ilgili kaç defa basın toplantısı yaptım. 1 milyona yakın imza topladım. Çin hep kulağının üzerine yattı. Yatmaya da devam ediyor. Teşekkür ediyorum.
Buyurun Sayın Usta.
Teşekkür ederim. Çin'e gidilmesine karşı bir tavrımız yok. Tam tersine evet, İnsan Hakları İnceleme Komisyonumuzda bu iş karara bağlandı. Ancak bizim talep ettiğimiz Çin'e gidildiğinde Çin gezisi değil herhalde. Öyle değil mi? Çin'e gidip tarihi ve turistik yerleri gezmek değil talebimiz. Talebimiz çok net ve açık. Sivil toplum kuruluşları da olur, kim isterse olur, hep beraber heyeti genişleterek gidelim ve iddiaların olduğu yerleri görelim diye talep bu şekilde gidildi. Bir devlet buna karşılık bir olumlu cevap vermediyse, görüşmeler sürüyorsa korsan mı gitmeyi düşünüyorsunuz? Bir meclis heyeti götüreceksiniz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden karar çıkmış ve bir heyet olarak gideceksiniz. Karşı devletin buna onayını bekliyorsunuz. Bu konudaki görüşmeler, diplomatlarımızın gidişleri, gelişleri ve dışişleriyle olan yazışmaların hepsi devam ediyor. Karşı taraftan gelen biz bir gezi istemiyoruz diye bu özellikle belirtilmiş. Çünkü Çin diyor
Buyurun Sayın Usta.
sizi misafir edelim, istediğiniz yerleri gezdirelim. Biz hayır, bizim temel hedefimiz buraya gitmek ve buraları görmek istiyoruz. Bu iddialarla ilgili heyetimizi göndermek istiyoruz diyoruz. Bunu tekrar ifade etmek istiyorum. Bu karşılıklı iki ülkedeki diplomatik ilişkilerle birlikte cevap geldiği andan itibaren Dışişleri Komisyonu'ndaki isteyen her vekilimizin, tüm siyasi partilerin temsilcilerinin birlikte gideceği bir heyet olarak gidilecektir. Kimsenin endişesi olmasın. Bu konuda çalışma devam ediyor ama karşınızda da bir devlet var. O devletin cevabını bekliyoruz. Teşekkür ederim.
3 yıldır cevap vermeyen bir Çin'e.
Ne yapalım?
Arkadaşlar lütfen. Buyurun Sayın Gergerlioğlu.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Burada AK Partili vekil gerçekleri örtmek istiyor. Aslında Pekin Büyükelçiliğimiz de yapmış. Çok iyi biliyor kendisi. Bakın 4,5 yıl oldu bu meclisten İnsan Hakları Komisyonu Çin'e gidip toplama kamplarını ziyaret edecek ve gerçek bilgilere ulaşacaktı. Yapılmadı. Bu kadar net. Yıllardır söylüyorum, burada her konuşmamda söylüyorum. 5 yıla yaklaşıyor ve gidilmiyor. Birçok dünya meclisinde soykırım kabul edildi. Türkiye Meclisi, AK Parti ve MHP bunları görmemek için kafasını kuma gömüyor. Neden? Temmuz 2019'daki 50 milyar dolarlık anlaşma bunun nedeni. Bunları bilmiyor muyuz biz? İnsan hakları raporlarında felaket bir ülke var karşımızda. Çin, Uygur Türklerine büyük bir zulüm yapıyor ve soykırım yapıyor. Ve sessiz bir Türkiye var. İşin özeti bu. Mügalataya, polemiğe hiç gerek yok. Apaçık gerçekler ortada. Bir an evvel İnsan Hakları Komisyonu Çin'e
Buyurun Sayın Usta.
Sayın Vekil çıktı, söyleyeceğini söyledi. Cevap verirken bizim vekilimizin konuşmasına dahi müsaade etmedi. Neyin üzerine söz talep ediyor ve konuşuyor? Neye inandırmaya çalışıyor? Kendi inandığını anlattı, konuştu. Yani bir içtüzük uygulanıyorsa burada her vekilin aynı hakka sahip olmasını istiyorum. Kürsüden çıktı, konuştu ve konu bitti. İkincisi, Çin'le yapılan anlaşma, bakın uluslararası sözleşmeleri görüşüyoruz. Bu meclisten geçmeyen bir anlaşma mı var? Bu meclisteki her anlaşma şeffaftır. Adamsanız çıkın da gösterin ya. Lütfen, lütfen bu konuşmaları devam ettirmek durumunda değiliz. Ama Ömer Gergerlioğlu'nun bu korsan tavrına müsaade etmemenizi rica ediyorum. Kendisi konuşmasını yaptı ve konu bitmiştir. Ve konuyla ilgili açıklamayı da yaptık. Bu ülkenin bütün anlaşmaları şeffaf ve meclisten geçiyor.
Sayın Gergerlioğlu, lütfen söyleyeceğinizi söylediniz. Sayın Usta, kürsüdeki hatibinizin konuşması sırasında Sayın Gergerlioğlu'na dönük cümleleri yüzünden tabii ki yerinden söz vermem gerekiyordu, verdim. Ben sataşmadan dolayı her milletvekili arkadaşımın söz talebini de karşılıyorum. Sataşmadan söz talep etti kendisi. Sayın Grup Başkan Vekili de aynı şekilde ifade etti. O nedenle bu konuda ben kime söz verip vermeyeceğimin takdiri bana aittir. O nedenle bu konuyu lütfen, bu konuda hassasiyetimi de hepiniz yakından takip ediyorsunuz. Bu konuyu bir daha gündeme gelmemek üzere kapatıyorum. Ben bu konudaki hassasiyetlerimi de herkes bilir. Buyurun Sayın Kaya.
Sayın Başkanım, AK Partili eski büyükelçimiz, vekilimiz, Saadet Partisi ve AK Parti olarak biz aynı hassasiyetlere sahibiz. Demagoji gibi bir söz kullandı. Bizim için kullandı mı bilmiyorum ama biz tamam o zaman bizim için kullanmadıysa cevap verme ihtiyacı hissetmiyorum. Sadece Sayın Büyükelçi ve vekilimizin bizim yaptığımız işler var. Her şeyini kamuoyuna açıklamıyoruz diyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu milletin bütün sırlarına vakıf olması gereken bir meclistir. Cübbeli Ahmet'in, Halil Konakçı'nın bildiği, bizim bilmememiz gereken herhalde bir şey yoktur. Dolayısıyla arzu ediyorsa bir kapalı oturumda Dışişleri Bakanımız gelir, Çin'le ilgili yaptığı işleri burada bilgi verir. Onun için bir karartma yapıp biz aslında perde arkasında çok şey yapıyoruz demeye gerek yok. Yapmadığınız birçok şeyi bile ballandıra ballandıra kamuoyunda anlattığınızı biliyoruz. Onun için 3 yıldır Çin'e gidemiyoruz. Evet, Çin izin vermediği zaman gidemiyoruz. Ama burada bir genel görüşme için Çin'e ihtiyacımız